5 adım için kullanacağım promptları ChatGPT'de kullanmayı planladım. Metinsel gücü daha yüksek, akıcı, anlaşılır olması ChatGPT bu tarz konularda öne çıkarıyor. İlk promptumuz isteğimizi netleştirmek için, bulanık hedefimizi somutlaştırmak için. Dediğim gibi örneğimiz YouTube'da pasif gelir elde etmek üzerine isteğimiz olsun. Ve sadece bu isteği biraz detaylandırıp ChatGPT'ye soralım, netleştirmesini isteyelim. Şimdi ben isteğimi şöyle belirledim. Yoğun iş tempoma rağmen haftalık 6 gün çalışan bir mühendis olarak akşamları ayırabildiğim zamanları verimli kullanarak YouTube üzerinde sürdürülebilir ve zamanla artan pasif gelir elde etmek istiyorum. İçerik üretimiyle hem yaratıcı yönümü beslemek hem de finansal özgürlüğüme adım atmak niyetindeyim diye isteğimi önceden belirledim. Şimdi promptumuzda da şöyle bir temel istek denen köşeli parantezle belirttiğimiz yer var. İşte bu isteği promptta buraya yazıyoruz. Promptumuz şöyle. Aşağıdaki temel isteği detaylandırarak güçlü bir proje tanımı haline getir. Bu tanım isteğin gerçekleştiğinde oluşan ideal ortamı, duyguları, ilişkileri, başarıyı ve yaşam kalitesini kapsasın. Olumlu, cesur ve ilham verici bir anlatımla yaz. Yani burada biz isteğimizi yazdığımızda prompt bize bunları verecek. Zenginleştirilmiş, çok detaylı, pozitif yönleriyle ideal gelecek senaryolarına bir istek tanımı. İşte amacımız kullanıcının zihninde bulanıkları netleştirip görsel bir vizyona dönüştürmek.